Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar 18 tane sandığımız ve kupa yolunda arkadaşlar 2000 kupa olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen sizlerle birlikte kutularımızı açmaya başlayalım. İçinden karakter de çıkabilir. Aksesuar falan pek beklemiyorum ama çıkmaz büyük ihtimal. Büyük ihtimal karakter çıkar arkadaşlar. Zaten bugün de Dynamike alacağız abi. Hemen şöyle açalım sizlerle birlikte arkadaşlar kutularımızı. 18 tane burada, 2-3 tane de şeyde vardı. Bir yaklaşık 20 tane kutu açacağız arkadaşlar bugün. Şöyle hızlıca açamıyorum. Niye böyle oluyor? Çok tıklıyorum ama hızlı açmıyor. Evet, elmas yağıyor yine şansıma. Açalım arkadaşlar sizlerle birlikte. 5-6 kutumuz kaldı. Şöyle açalım. Aç. Heh. O güzel, 200 jeton katlayıcı. Jeton katlayıcılar arkadaşlar benim için çok önemli. Çünkü şey yapıyorum arkadaşlar, kutu kasıyorum ya. Onun için şöyle açalım abi. Buldu, yükselttik bu arada. Şöyle büyük kutumuzu açalım abi. Bir şey çıkmadı. O bayağı paramız oldu. Neyse abi. Şimdi şöyle gelelim. 50 taneyi kime verelim? Bence kime verelim biliyor musunuz? Biz bunu Bro verelim. Çünkü Brock'la çok süper oynuyorum ben. Büyük kutumuz var arkadaşlar. Bunlardan bir şey çıkmıyor zaten. 50 altın. Bir şey çıkarsa zaten süper olur. Yine 50 altın, 50 şey. Bunu El Primo'ya mı? Kime verelim? Ya ver gitsin. İşte ne bileyim. Shelly'e ver gitsin ya. Üf, çok da umurumda değil. Hadi ya versene, Allah Allah. Hı? Allah'ım oyun dolandı. Ve arkadaşlar Dynamike'ımızı sizler birlikte alalım abi. Sonunda Dynamike'ımız oldu arkadaşlar. Şöyle şey yapalım. Dynamike'ımızı seçelim arkadaşlar. Bir sürü de yükseltmelerimiz geldi. Hemen sizlerle birlikte yükseltmeleri yapalım. 600 altınımız oldu. Hemen şöyle şunları yükseltelim. Ay dur. Heh. Aa, buna yetmiyor. Yine yetmiyor. Şunları yükseltelim arkadaşlar. Bir tek bu kaldı arkadaşlar yükseltilecek. O da işte şey, nedir onun adı? Altın yetmiyor. Ve bu arada arkadaşlar yeni bir klan açtık. Normalde eskiden Boss Team TR bir klanımız vardı. O çok fazla yürümedi. O bitti. Onda ben başkandım. Şu an arkadaşım bir klan açtı. Onun klanındayız. Onun klanının adı da gördüğünüz gibi Mega Kurtlar. Gördüğünüz gibi açıklamayı zaten görüyorsunuz. Küfür etmek yasaktır. YouTube şeylerimiz yazıyor. Klanımıza gelebilirsiniz. 2000 kupa üstü kişiler gelebilir.
9 kişiyiz arkadaşlar. 50.000 kupa olmamıza da az kaldı. Daha çok böyle kutu açılma videoları gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.